Evet, biz şu anda Bartın'da bahçedeyiz Celal amcanın. Necla ablayla hospakla topluyoruz. Maşallah, Allah'ım berekete bakar mısınız? Harika. Hospakla bahçesindeyiz. Çok güzel. Allah'ım ne kadar güzel hepsi. Yeşil yeşil. Ana kaldım. <laughs> Kaldım burada. Çok güzel ya. Vallahi mis gibi tazecik tazecik. Bizim Karadeniz'de pek meşhurdur hospakla, değil mi? Hospaklasıydı. Efendim.
Varmış varmış.
Aha, çok güzel. Her yer muhteşem ya. Toprak ananın bereketi işte. Ne kadar güzel.
Hospakla var mı?
Topladık mı abla bir pişirimlik? Yeter mi? Ha, çok güzel vallahi maşallah maşallah. Bak ben bunları YouTube'a yüklüyorum. Oy, dur bakayım. Ha, şöyle. Bak illerini toplayıverdim sana. Olsun kız, sen de ben köylü.